Melikşah'ın oğulları, korkmayın.
Dizimizin en son bölümüne bu sahne damga vurmuştu. Peki yeni bölümde neler olacak? Dizimizin fragmanı neden yayınlanmadı? Dizimiz bu hafta yayınlanmayacak mı? Sencer ve Tapar, Hasan Sabbah'ın elinden nasıl kurtulacak? Nizam-ı Mülk'ün Turan Şah'a oynadığı büyük oyun ne olacak? Nizam-ı Mülk ölecek mi? Yoksa eski görevine saraya geri mi dönecek? Tüm merak edilenler bu videoda. Videomuza başlamadan önce Nizam-ı Mülk Turan Şah'a boyun eğecek birisi değildir diyenler videoyu beğensin, bakalım kaç kişi aynı fikirde. Hemen dizimizin fragmanının neden yayınlanmadığı ile ilgili konuşalım. Ekin Koç, yani Sencer karakterini canlandıran Ekin Koç koronavirüs testi pozitif çıktığı için sete birazcık ara vermek zorunda kaldı. Bu sebepten dolayı yeni bölüm fragmanı yayınlanmadı. Ama şöyle güzel bir haber var. Pazartesi günü yeni bölüm muhtemelen ekranlarda olacak. Sencer Bey'imize geçmiş olsun dileklerimizi ileterek yeni bölümde neler olacağı hakkında konuşabiliriz. Nizam-ı Mülk Turan Şah'ın elinden çok akıl almaz bir planla kurtulacak. Zaten Nizam-ı Mülk'ün Kınık Obası'nı terk etmesi boşu boşuna değildi. Nizam-ı Mülk çok zeki bir insan. Zaten bunu hepimiz çok iyi anlamış durumdayız ve biliyoruz. Bu sebepten dolayı Nizam-ı Mülk aslında kendisini Turan Şah'a yakalatmak istedi. Yeni bölümde Nizam-ı Mülk'ün Turan Şah'a uyguladığı ve kullanmakta olduğu çok büyük bir planla karşı karşıya olacağız. Bu plan hem Melikşah'ın burada Turan Şah'ı geçip Tapar ile Sencer'e yardım etmesine de neden olacak. Kısacası Hasan Sabbah'ın elinden Sencer ile Tapar yine Nizam-ı Mülk'ün bu müthiş planı sayesinde kurtulacak. Şimdilik bunları söyleyerek sizlere veda edelim. Yeni videoda görüşmek üzere.